Yine müridin bir tanesi şeyhini görüyor cehennemlik diye. Dergaha geliyor, bakıyor hakikaten kapının üzerinde şeyhinin ismini görüyor, bu cehennemliktir diye. Tabi dergahtan ayağını kesiyor. Biz görsek ne yaparız? Değil mi? Mana aleminde herkes görmüyor, sen görüyorsun. Bu şahıs cehennemlik yazıyor kapının üstünde. Gider misin o dergaha bir daha? O da gitmiyor. Ondan sonra yine tabii o mübarek soruyor müridi. Bizlerde tabii bu çok eksiklik var. Değil mi? Gelmeyen kardeşleri arayıp sormuyoruz birbirimizi. Adam bir aydır gelmiyor. Ya senin mahallende oturuyor değil mi? Ara kardeşim bir sor. Mübarek niye gelmiyorsun dergaha? Bir davet et. Çünkü şeytan çalışıyor. O bizim ayağımızı buralardan kesmek için uğraşıyor. Ama biz hiç kardeşlerimizi buraya çekmek için uğraşıyor muyuz? Değil mi? Şeytanın düşmanıyız diyoruz. Şeytan bizim <laughs> düşmanımız diyoruz ama hiçbir savaştığımız yok yani şeytanla. Değil mi? Hep onun şeyine serbest bırakıyoruz onu kendi haline. Mücadele etmek lazım. Müslümanları kahvelerden, meyhanelerden, laklakhanelerden kurtarıp buralara getirmek lazım. Adam görmemiş ki, bilmiyor. İnsan cahili olduğu şeyin düşmanıdır deniyor değil mi? O mürit de öyle görünce gitmiyor dergaha. Mübarek diyor ki nerede bu? İşte Efendi Hazretleri bir iki çağırdık gelmedi. Bir daha gördünüz mü? Karga tulumba olursa da tutun getirin onu buraya. Tutuyorlar getiriyorlar. Hayırdır evladım niye gelmiyorsun? Efendi Hazretleri işlerim çoğaldı. Değil mi? Bizim bahaneler de hep öyle. İşler çoğaldı mı ahiret işleri kenara bırakılıyor. Kardeşim dünya işin çoğalıyorsa ahiret işin de çoğalsın biraz değil mi? Dengeli gitmiyoruz biz. Allah dünyalık verdikçe biz ahiretliği bırakıyoruz. Hayrımıza mı şerrimize mi bu veriş? Değil mi? İmtihan. Efendi Hazretleri biraz işlerim çoğaldı. Evladım senin işlerin önceden de çoktu. Sen hakikati söyle bakalım niye gelmiyorsun? Artık baktı ki iş çıkarı yok. Efendi Hazretleri durum böyle böyle. Ben dedi sizi gördüm rüyamda, daha sonra geldim hakikaten kapının üzerinde de sizin cehennemlik olduğunuzu gördüm. Nasıl geleyim? Mübarek dedi ki evladım biz o yazıyı dedi 40 senedir görüyoruz. Başka gidecek kapımız mı var? Adam da tabii jeton düştü. Kapıdan, dergahın kapısından çıktı ama yine de merak ediyor şimdi hala yazıyor mu yazmıyor mu? Kalbi düzeldi ama şöyle bir baktı yazı silinmiş. Ha, eyvallah. Herkes kendine ders çıkaracak görülenden. Biz de ibret alacağız inşallah. Niye? Allah Celle Celaluhu uyanıkken bilmeden yaptığımız bazı hatalarımız hususunda bizi ne yapabilir? İkaz edebilir. Evet.